Bunu nasıl yaparsın? Ben kendine saygısı olan biriyim.
Saygı mı? Kendine saygı mı dedin? Ha? Siz dulların kendine saygısı olur mu?
Oğlum, bizim davamızla ilgili bir gelişme mi var yoksa?
Bir saniye efendim.
Ne oldu Viplav? Neden üzgünsün böyle? Bir sorun mu var? Baksana.
Dulari, ona ne oldu?
Bilmiyorum.
Kendin de bir kadın olarak bir kadına güpegündüz nasıl hakaret edersin? Bir kadına böyle bir şey yapmaktan hiç utanmadın mı? Sen de bir kadınsın. Bir kadın için itibarının her şey olduğunu bilmiyor musun sen? Senin kimseye hakaret etmeye hakkın yok, anladın mı? Bu masuma böyle davranmaya utanmıyor musun? Üstelik toplumun içinde. Kadın olarak değil ama en azından insanlık hatırı için yapma. Bir kadının onuruna nasıl saygı duyulacağını öğren.
Hı. Vay canına. Çok iyi konuştun. Şuna bakın. Bu dulu korumak için bakın kim gelmiş. Bu gaddar ve zeki dul kadına neden bu kadar acıdığını ben çok iyi biliyorum.
Ne yapmaya çalıştığının farkındayım. Tencere yuvarlanmış, kapağını bulmuş. Gördünüz mü? Toplumumuzda yaşayan ve kendilerini gündüz gizleyen şu günahkarlara bir bakın hele. Lakin kendini gizleyen bu günahkarlar geceleri rahatça günah işleyebiliyor. Üstelik bu günahkar Kanak Tripathi'ye ders verme cesaretine de sahip.
Gelin!
Bu ne cüret? Beni nasıl gelinin olarak çağırırsın? Sen neden bahsediyorsun? Ben kimin geliniyim ha? Bir dahakine o lanet dilinle beni bu isimle çağırırsan senin o lanet dilini koparırım.
Ne yapıyorsun sen? Hadi buradan gidelim.
Gel kızım.
O karaktersiz kadın ne cüretle bana ders vermeye çalışır. Ben Kanak Tripathi'yim. Ben Kanak Tripathi'yim.
Kızım sakin ol. Biraz su iç. Bu seni iyi hissettirir. Bir yudum al. Lütfen sakin ol kızım. Artık ağlamanın bir faydası yok. Senin adın ne? Heh?
Onun adı Dhaani. Polislik mi yapmaya çalışıyorsun? Araya girmeye ne gerek vardı? Hem Bayan Tripathi ile neden tartışman gerekti ki senin? Sonuçlarını bilmiyor musun sanki? Bak, aptal bir adam havuzda ne kadar yükseğe zıplarsa zıplasın bilge olamaz. Beni anlıyor musun?
Kapa çeneni. Alaycı olmayı bırak. Orada sessiz mi kalmam gerekiyordu? Bir kadının onuruyla oynanırken sessizce durup sadece izlemem mi gerekiyordu? Hatta sen de oradaydın. İtiraz etmen gerekirdi. Neden etmedin? Ha? Bir de kendine erkek mi diyorsun? Biraz daha su ister misin?
Teşekkür ederim. Tıpkı annem gibisin.
Sen de benim kızım gibisin. Neden teşekkür ediyorsun? Nerede yaşıyorsun? Gel, seni oraya götüreyim.
Ben kendim giderim.
Hayır, hayır. Tek başına gidemezsin. Oğlum seni bırakır, tamam mı?
Anne.
Nasıl bu kadar acımasız olabilirsin? Dani'ye toplum önünde saldırdın mı?
Dhaani de kim?
Anne, Dhaani, dullar evindeki kız işte. Birkaç dakika önce hakaret ettiğin.
Sana bundan kim bahsetti?
Anne, kimin söylediği, neden söylediği önemli değil. Biliyorum işte ben. Önemli olan neden böyle yaptın.
Evet. Evet, ona hakaret ettim.
Neden?
Tabii ki ettim. Onu toplumun önünde küçük düşürdüm oğlum. Söyle bana. Bir anne olarak başka ne yapmam gerekiyordu? Bunu yapma sebebimi sormayacak mısın bana yoksa Viplav? Davranışlarının sonucu olarak nasıl hissettiğimi hiç düşündün mü oğlum ha? Bir yanda küçük kızımın nişanı, diğer tarafta oğlum bir dul tarafından ayartılırken yakalanıyor. Bu gazetede yanlış nedenlerle fotoğrafını gördüğümde ben bir anne olarak çok küçük düştüm. Ne yapabilirdim ki? İnsanlar dedikodumuzu yapıyor. Ne yaşadığımdan hiç haberin var mı?
Hey hanımefendi! Bir hurma yaprağı alsaydın.
Hurma yaprağı istemiyorum.
Hanımefendi, hanımefendi her zaman benden bir iyilik isteyebilirsin. İnan bana seni hüsrana uğratmam hanımefendi.
Hey! Bir kadını rahatsız etmeye hiç mi utanmıyorsun?
Yok canım. Sizler utanmadan her şeyi yapıyorsunuz. Ben neden yapmayacakmışım? Vay canına. Şapka çıkarıyorum. Kötü bir şey yapmak iyi, konuşmak değil.
O çirkin diline sahip ol, anlıyor musun beni? Dul olmamız bize istediğin her şeyi söyleyebileceğin anlamına gelmez. Git kendi işine bak, yoksa sonuçlarıyla yüzleşmen gerekecek. Anladın mı beni?
Gel Dularım.
Hey! Ne o? Dilimi mi koparırsın yoksa?
Sana nasıl koparacağımı göstereyim mi ha?
Hey! Dur, dur, dur. Yanlış bir şey mi söyledim? Buna bak. Gördün mü? Şimdi anladın mı durumu? Bak, kalın harflerle yazılmış. Nehrin kenarında bir dul bir adamla uygunsuz bir pozisyonda yakalandı. Söyle bana, kim utanmaz? Ben mi siz mi? Dilini kedi mi kaptı?
Hayır. Bunun bir hata olduğundan eminim.
Hayır, hata değil. Bak, baksana işte. Bu bir kanıt. Bu fotoğraf.
Onlar fotoğrafa bakar. İnsanlar Tripati'nin torununun nişan gününde nehrin kenarında dul bir kadınla dolaştığını söyleyip duracaklar ve konuşacaklar.
Viplav oğlum. Viplav. Bunu neden yaptın? Bunu neden yaptın ha? Biliyor musun? Bizim duygularımızı incittin. Büyük babanın itibarı inanılmaz sarsıldı. Kimsenin yüzüne bakacak durumumuz kalmadı. Bizim statümüzün altında olanlar, bize karşı sesini yükseltemeyenler şimdi bizi işaret ediyorlar. Alay konusu olduk. Viplav oğlum. Büyük babanın yıllar boyunca kazandığı saygınlığı sen bir dul yüzünden yerle bir ettin. İtibarımızı zedeledin.
Kaç defa aynı şeyleri tekrarlamak zorundayım ben? Anne söyle. Hepiniz beni yanlış anlıyorsunuz.
Viplav, seninle evlilikten konuştuğumda sen aniden nişanı bozdun. Sonra da bir dulla gönül eğlendirdin ve başka bir yanlış anlamaya sebep oldun.
Anne öyle bir şey yok. Anne.
Dhaani! Dhaani! Dhaani nerede? Ha? O nerede? Seni terbiyesiz kız, dışarı çık hemen. Aşağılık.
Dulari sakin ol.
Nerede o dedim. Söyle, seninle gitmişti değil mi? Nerede o?
Dhaani henüz mabetten dönmedi.
Suverna?
Bayan Dulari, o bizimle mabede gelmişti. Bize mabetten iş verilmişti. Pazarda bir adamla buluşmamız gerekiyordu. Ona pazarda beni beklemesini söyledim ama döndüğümde orada değildi. Bayan Indrani, ben ona beklemesini söyledim.
Seni aptal şey! Neden onu yalnız bıraktın? Neden?
Ben onun sığınma evine döndüğünü sandım Bayan Dulari. Onu her yerde aradım ama bulamadım.
Dulari lütfen sakin ol.
Sitemayı, bu sakin olabileceğim bir durum değil. Bu kız benim yüzüme yere eğdi. İnanamıyorum.
Dinle, seninle konuşmak istediğim bir şey vardı ama unuttum. Aslında Gadolya'daki şu mabet, yeni mabedin inşaat çalışmaları sürüyor.
Ne çeşit iş? Dinle, İnsanlar için çelenk yapmayı biliyorum, elbise dikmeyi biliyorum ve boyama işlerinden anlarım. Hepsi bu. Başka bir şey bilmiyorum.
Pekala. Onun da tam istediği bu.
Oo.
Aslında yeni mabetteki insanlara elbise hazırlayacak zanaatkarlara ihtiyacı var.
Rajlakshmi.
Hayır, öteki kız, her zaman onun adını anarsın.
Dhaani.
Evet, Dhaani.
Evet, biliyor musun? Dhaani böyle işlerde uzmandır.
Sahi mi?
Hı hı.
Pekala, bir iyilik yap. Dhani'yi yarın pazara getir. Aslında düşünüyordum da bayram yaklaşıyor. O zamana kadar iş biterse hepiniz biraz para kazanabilirsiniz. Böylece hepiniz mutlu olursunuz, değil mi?
Çok iyisin. Bizi ne kadar düşünüyorsun. Gerçekten.
Bu kız huzurla yaşamama izin vermeyecek.
Kes şunu, sakin ol.
Dulari, sorun nedir? Söyle bize hadi. Neden bu kadar kızgınsın?
Anne, hepinizi çok üzdüm biliyorum, evet. Nişanım iptal edildiğinde sen, büyük babam, büyük annem hepiniz çok incindiniz. Sizden özür diliyorum. Herkesten özür diliyorum. Ama hepiniz kesinlikle yanlış anlıyorsunuz. Bana şunu söyle. Gelip sana nişanlanmak istemediğimi söylemedim mi ben? Açıkça söyledim ama sen yine de nişan törenini hazırladın. Şu Dani'nin suçu ne ki onu toplumun önünde küçük düşürdün sen anne. Bu yaptığın için özür dilemen gerektiğini düşünmüyor musun?
Neden bahsettiğini anlamıyorum. O kızdan şey istemeye gitmiştim. İnan ona bir şey sormaya gitmiştim oğlum.
Oraya bunu sormaya gittin değil mi?
Bu kesinlikle sersem Tripurari'nin işi olmalı. Pekala. Daha sonra ona unutamayacağı bir ders veririm ben. Çok iyi bir şey yapıyorsun. Bu hiç aklıma gelmemişti. İnan bana oğlum. Oğlumun beni sorgulayacağı aklıma gelmezdi. Benim de ona cevap vermem gerekti. Pekala. Madem soruyorsun oğlum. Sana neden yaptığımı anlatayım. Neden buna kalkıştığımı. Bunu senin iyiliğin için yaptım. Danya'nın annesi beni ve büyük babanı aşağıladıktan sonra kendimi toparlayamadım ve ne yapacağımı bilemedim oğlum. Dün gece uyuyamadım bile, çok gergindim. Ertesi gün gazetede fotoğrafını gördüm.
Her şey bir yanlış anlama anne.
Hayır oğlum. O kızı hemen görmem gerektiğini düşündüm. Çünkü tüm bu arbedenin arkasında o var. Bu tatsızlıkların arkasındaki o.
O kızdan hemen özür dilemezsen anne, gidip senin adına ben özür dileyeceğim.
Viplav, hayır, Viplav. Lütfen affet beni oğlum. Nişanınızla ilgili bazı şeyler gizlediğimi kabul ediyorum. Sana yalan söylediğimi de, suçlu olduğumu, benim hatam olduğunu da. Ama başka ne yapabilirdim oğlum? Seni doğru yola nasıl döndürmem gerektiğini bilmiyordum ve bu yüzden bunları yaptım. Lütfen beni affet.
Yanlış yola saptım öyle mi anne?
Viplav.
Viplav, Viplav. Gelin, ne oluyor? Neden özür dilemeye gitti?
Siz ikiniz artık bu ailenin bir parçası değilsiniz. Bence gidin buradan. İşte neler yazdığını okuyun. Kendiniz görün.
Bu Viplav'ın fotoğrafı.
Bravo, oğlunu tanıyabildin. Gerçekten de büyük başarı. Ne diye direk gibi dikiliyorsun ha? Git ve onu durdur.
Alo.
Dhaani nerede avukat?
Efendim, Dhaani benimle değil ki.
Seninle değilse Dhaani nerede olabilir? Onu her yerde aradık ama bulamadık. Nerede olabilir? Doğruyu söyle, yoksa polise haber veririz.
Efendim niye böyle söylüyorsunuz? Dhani'nin benimle olmadığını söylemedim mi? Ama merak etmeyin, Dhani'yi bulup hemen dullar evine geri getireceğim, tamam mı?
İndrani, ne oldu?
Her şeyin sorumlusu sensin. Bundan çıkışım asla olmaz. Ya kendimi öldürürüm ya da insanlar beni sağ bırakmaz. Ne yapacağım ben şimdi?
Yüce Tanrım. Ya bu aptal kız gerçekten kendini öldürmeye kalkarsa? Tanrım, o çılgın kızı koru lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.